Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Scary teacher.
Scary Teacher. Daha önce biliyorsunuz bir bölümünü oynamıştık. Yani yeni olarak bayağıdır oynamıyorduk. Sizlere söz vermiştim, süper bir beğeni gelirse ikincisini de oynayacağız diye. Kariyer modunda biliyorsunuz yeni bir mod geldi. Bu arada sizler indirseniz bile oyunu bulamayabilirsiniz. Çok zor bulunuyor. Ben işte APK indir indir bir şeyler yaptım. Karıştırmayın kafanızı. Trouble in Paradise'da biz geçen bölümde oynamıştık. Trambolinde hatırlayacaksınız. Kaktüs falan koymuştuk Scary Teacher'a. Şimdi de Excellent. Bir sürpriz yumurta muhabbeti varmış. Diyor ki Mrs. T diyor öğrencileri kandırabileceğini düşünüyordu diyor. Ama diyor bizim diyor çok harika bir fikrimiz vardı diyor. Onun diyor sürprizini mahvedeceğiz diyor. Bakalım neymiş?
Ooh, looks like I'm all set to give my students a very special Easter surprise this year.
Öğrencilerime çok güzel bir sürpriz yumurta şeyi hazırlıyorum diyor. Çok güleceğim, çok eğleneceğiz diyor. Seni gidi pis Mrs. T. Ne hileler hurdalar peşindesin gene sen. Şimdi Mrs. T'nin sürpriz yumurtalarını mahvet diyor. Bakalım ne imiş bu? Acaba ama bir görelim ya, sürpriz yumurtalarını görmemiz lazım önce. Bak bak gidiyor. Mutfakta mı acaba? Aa burada. <gasps> Oh, İçeride kocaman bir şeyler vardı. Bak burada.
Slime'a.
Dur alacağım da.
Belki bir şey yarar.
Dur dur. Şu içerideki büyük şeyleri merak ettim ben. Aha o gitmiş.
Ben de.
Mutfakta değil değil mi şu anda o?
Evet, mutfakta değil.
Bir yere gitmiş, tamam. Bunlar ne? Kocaman. What? Devasa. Ay acaba hangisine ne yapacağız acaba? Tamam dur. Bulacağız, çözeceğiz. Şimdi önce bize onu kesmek için bir şey lazım.
Belki hepsi boştur.
İşte bakacağız oğlum artık. Şimdi bize onu kesmek için bir alet lazım. Ay makas falan nerede ki acaba? Burada değilsin değil mi Mrs. T? Neredesin? Burada değilsin değil mi? Kaç. Tamam burada. Nerede geziyor göremiyorum ki. Bize makas lazım bir kere. Makas. Makas. Var mı, görüyor musun makas falan bir yerde? Bu da yok. Burada da yok. Aa, bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Ben bir yukarı çıkayım. O nerede geziyor? Aa dışarıda. Aa geliyor. No, Mrs. T görme beni. Görme beni. Görme. Hiçbir şey yok. Kaçamıyorum. Takıldım. Takıldım. Açılmıyor kapı. Şimdi açıldı. Gelme. Gelme. No no sıkıştım.
Stay out of my house, you little brat!
Kapat kapıyı, kapat. Hayır geliyor, yine geliyor. Nereden geliyor ya?
I will punish you, you little rascal!
Nereden görüyor beni? Aa çok kızdı. Mrs. T çok kızdı. Tamam.
Kapıyı kapat.
Tam kapatacağım da oğlum dönemiyorum 2 saat arkamı. Basıyorum. Tamam kapattım. Şimdi makas. Bu odalardan birinde var işte. Önce makas ya da böyle keskin bir şey işte.
Burada da yok. Şurası nereye açılıyor? Oh! Tam üstüne açıldı Mrs. T'nin ya o da. Şimdi şuraya bir bakalım. Yes! Yes! Yes makas! Dur! Makası bulduk.
Makasi durdiri.
Dur ya shop'a gidelim. Bir şey alabilir miyiz acaba? Ne lazım?
Enerji al bence.
Dur şuradan bakayım.
Enerji free'den.
Aa, ne lazım onu da bilmiyorum ki.
Enerji al o free.
Ha, nerede enerji?
Bak.
Tamam use dedim. Şimdi başka ne lazım bize?
Enerjin full.
Aa dur bir aşağı inelim. Ha slime'ı alacaktık. Dur bir ineyim ben bir aşağıda. Nerede Mrs. T? Lütfen yakalama bizi lütfen. Gidiyor değil mi o? Tamam gidiyor. Ne gidiyor? Ne oldu? Hayır hayır üstüme üstüme. Üstüme üstüme geliyor oğlum. Kaçtım kaçtım kaçamadım. Hayır. Bastım. Düğmeye bastım. Basmışım. Basmışım düğmeye. <laughs> Yakaladı bizi ya. Evet çok gıcık. Aa!
Pink.
O zaman boya da lazım demek ki. Dur alalım bunu. Burada makas var mı? Var. Makas da var. Yey. Al makas da. Güzel ikisi bitti.
Makasi, makasi.
Şimdi bize bant lazım ya. Bantı ben şeyden alabiliyor muyum? Burada niye yok bant? Lastik bant, lastik domp. Aa var. 100. Param var mı?
Tape.
Var mı param? No!
No!
No! Şimdi buradan o zaman merdivenden bir yukarı çıkalım. Yukarıdan hızlıca bakalım olur mu? Bak bu sefer tek şey var. Dur. Şuraya bir girelim. Oo spor salonuna girdik. Mrs. T'nin. Gir bakalım yan odaya. El feneri var. Aa bak burada da. Aa bant! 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 Buldum. Yey! Bant da buldum. Hepsi tamam. İnelim aşağı. Lütfen yakalama bizi Mrs. T. Bütün hepsi gidiyor yakaladığın zaman. Nerede oğlum o? Nerede o? Mutfak mı orası? Neresi?
Mutfakta.
Aşağı mı orası?
Evet.
Ya git Mrs. T. Neredesin? Vallahi göremiyorum da. Nerede gidiyor? Çıkayım mı dışarı? No no nerede gördün beni? Neredeyim ben?
Yukarıdamış.
Yukarıda mıymış bakayım? Hayır gelme. No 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 no. No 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 no. Kaptıramam. Kaptıramam sana bunları ben. Arkamdan çok hızlı geliyor oğlum.
<laughs>
Çok hızlı geliyor. Nereye gideyim? Nereye gideyim? Yukarı kaçayım tekrar ben. Yukarı kaçtım tekrar.
Seni gördüm.
Evet ben de gördüm kendimi.
<laughs>
Hayır ya yakalayacak. Hayır vallahi yakalayacak. Gülme. Açtım. Ya gidemiyorum.
I will make sure you'll never bother me again.
Ha kaçtım. Vallahi kaçtım billahi kaçtım. Vallahi kaçtım billahi kaçtım. Bu kadar alet edevatı yakalattıramazdım sana. Hayır attım yanlışlıkla. Yanlış tuş. Al onu. Alır mısın? Aldım.
Ay ter içerisinde kaldım şu an.
Burayı kapat.
Oğlum aşağı inmem lazım hızlıca.
Kapıyı kapat.
Kapatacağım da. Oğlum yanlış tuşlara basabiliyorum ben. Bak çıkmıyor, gördün mü? Çık bas. Basıyorum. Ha. Şimdi nereye gidiyor onu takip edelim. Tamam o girdi bir yere. Tamam. Mutfak gibi bir yere girdi o. Banyoya girdi tamam. Aşağı aşağı koş koş. Allah ter içerisinde kaldım. Yakalama bizi Mısısti. Karşıda kaldı merdiven. Aa takıldı takıldı o takıldı.
Evet. Çok iyi oldu.
Şimdi başka bir şey yoktur inşallah. Dur. Nerede bunun şeyleri nerede? Şimdi bir dakika. Şurada slime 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 slime. Slime. Ay alır mısın slime'ı? Aldım slime'ı. Başka bir şey alacak mıyım buradan? Bilmiyorum. Devam et. O takılmış, tamam sıkıntı yok.
Oraya gidelim.
Tamam. Şimdi ha bir dakika, hangisi acaba? Mavi, yeşil, pembe. Dur ben önce şunu bir alayım. Aç. Aa, açamıyorum. Neden?
Herhalde
Makasla değil mi yoksa? <gasps> No.
yandı.
Şey bulmam lazım. Maket bıçağı vardı bir yerde, hatırlıyor musun? Ya.
Onun ofisinde.
Dur bir dakika. Dur. Shop. Maket bıçağı var mı?
Maket bıçağı, maket bıçağı. Ama çabuk bul. Maket bıçağı, maket
Ama alabilir miyim acaba bilmiyorum. Param var mı onu da bilmiyorum. Lockpick değil. Crowbar değil. Şu paper.
bıçağı.
100 diyor, var mı?
Hep
Paramız yok. Oh. Allah'tan takıldın oraya sen. Burası da değil.
hala takılı.
Daha spor salonu.
Enerji yok.
Dur oğlum dur, tamam alacağım da. Aldım tamam.
Ha.
Şimdi şurada bir yerde miydi? Evet burada bir yerdeydi. Yes! Buldum bu. Tamam bunu aldım. O makası attım. Şimdi aşağı ineceğim. Sen orada takılmaya devam et. <laughs> Sevgili Mısısti. Sevgili Mısısti ne oldu? Ha ne oldu? Gelemiyor musun peşime? Şimdi olacak ama maket bıçağı açmamız gerekiyormuş. Makasla açılır diye düşünmüştüm.
Ama şimdi gidemeyecek.
Yo gidebilir gidebilir.
Ben yolunu çal.
Oyun onu yapar. Dur.
O şeyi çal bence.
Geldim şimdi. Aa bak. Ay hangisi? Mavi mi? Yeşil mi? Aa, dur şunu bir açalım. Maket bıçağı bende kalıyor değil mi? Ama bir dakika. Sence hangisi? Hangisi? Seç birini.
Hili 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 hili.
1 hour later.
Hile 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 hile. Hangisi oğlum, çabuk seç.
Bu mu?
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Tamam. O zaman yeşil. Açtık. Ama bunun içi boş.
Slime'ı
No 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 bunun içi... Aa gitti maket bıçağı ama işte. Bir hakkımız vardı.
da koy.
Buna mı koyacağız? Tamam.
Evet.
Tamam.
Hepsini ona yap.
Slime'ı koydum. Dur koyamadım. Slime'ı da koydum. Şimdi bantlamam lazım. Bant bant.
Bantla.
Bantladım. Bantla çocuğum.
Bantla. Lastik bant. Aa geliyor. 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 Boya. Boya çabuk boya. Boyasana.
And to top it off, the grand reveal will blow everyone's mind at the party tonight.
Eskisinden farkı yok. Çok güzel oldu. Geliyor geliyor. Vallahi geliyor billahi geliyor. Kaç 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 kaç. Yes. Nasıl gülüyor bak. <laughs> Diyor.
Oh, I just keep winning in life, don't I?
Ve yap. Hayır. Ya. Oğlum. Biz yeşili yaptık.
Now, prepare to be amazed.
Sürprizime hazır mısınız dedi. Çikolatadan Mrs. ya. Pembeyi yapacakmışız işte, gördün mü?
Konuşma lan. Konuşma lan. Bo. Bo.
Şimdi maket bıçağını aldık. Boyayı aldık. Bantı da aldık. Tamam. Nerede geziyor? Mrs. T buraya mı geliyor? Aç kapıyı. Tamam aşağıda galiba o. Başka bir şey lazım mıydı? Slime.
Son olarak slime alacağım. Nereye gidiyor o? Banyoya gitti o, tamam. Koş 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 koş. Makyajını yapıyor sevgili Mrs. T. Yap sen o makyajını yap, bak biz sana neler yapacağız şimdi. Slime'ı aldım. Geliyor. Geliyor galiba. Koş koş koş. Çabuk koş mutfağa.
Bu sefer tutturacağız. Şu. Dur bıçak. Bıçağı aldım.
Maket bıçağı.
Tam aldım. Kes. Kestim. Şimdi slime. Bak içinde gördün mü? Slime. Koydum. Slime'ı koydum. Bant. Bant. Çabuk. Çabuk.
Bas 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 bas.
Çabuk bant. Bantladım. Boya. Geliyor valla. Geliyor oğlum. Geliyor. Çok az kaldı. Hayır. Bitti. Bitti. Bantladım. Boyadım.
Gidebilirsin ama öyle.
Gidebilir miyim böyle?
Grand reveal will blow everyone's mind at the party tonight.
Kaç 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 kaç. Geliyor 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 geliyor. Kaçtım.
Kapıyı kapat.
Ya oğlum kapıyı geri kapatmaya uğraşamıyorum. Kapattım.
Burada bekleyelim, şimdi onu izleyelim.
Ne kadar çirkin. Tam bekleyelim dur. Hadi bu sefer olsun be. Mrs. T hazır mısın?
Oh, I just keep winning in life, don't I?
Şimdi dikkatle izleyin diyor. Size çok güzel bir sürprizi var. Ha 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 diyor. Çocuklar da bekliyor. Bak bizim karakter de diyor ki ona öyle bir şaka yaptım ki çıldıracaksın diyor. Ve işte sürprizimiz hazır.
Prepare to be
Bum! Yay! Slime oldu her yer işte bu. Ne oldu Mrs. T? Sen kiminle dalaşıyorsun? Bak bak nanik nanik yapıyorlar. Hazır mısın oğlum? Egemen Kaan dansı. Hadi. <laughs> Gençler sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Devamı için bu tip videoların anında haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Sizi çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda buluşuncaya kadar her zaman olduğu gibi tutuşturur kalpleri. Kalp kalbin içinde.
Bak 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 bak. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.